Birinci Dünya Harbi yılları içerisinde mesela İttihat Terakki diktasının, yani Abdülhamit Han'ı devirmiş olan diktanın üç sivri isminden biri olan Cemal Paşa'ya halifeliği ilga etmesi ve cumhuriyet ilan etmesi şartıyla kendisini gizli olarak desteklemeye yönelik Cemal Paşa'yla bir kısım gizli pazarlıklar yürüttükleri biliniyor ki bu pazarlıklar gizlice yürütülürken bir taraftan Cemal Paşa'nın Enver ve Talat Paşalarla beraber yönetiminde olduğu Osmanlı Devleti İngilizlerle harp halindedir. Tabi buradan otomatikman bir vatana ihanet karinesi çıkar. Şunu da ekleyelim. Bugün o bildiğiniz T yirmi dört haber sitesinin meşhur genel yayın yönetmeni var ya, Hasan Cemal. Burada bahsini ettiğimiz Cemal Paşa'nın torunu olurlar kendileri. Bu da yani genetik yoldan sadece maddi özelliklerin hastalıklar, işte renk, boy, poz, kaş, göz falan gibi aktarılmadığının, herhalde bazı sosyal özelliklerin de genler üzerinden üst nesillerden alt nesillere doğru yürüye geldiğinin bence delillerinden bir tanesidir. Çünkü kendi vatanı ve onun çıkarları noktasındaki duruşu açısından Dede Cemal'le torun Hasan Cemal arasında çok ciddi bir fark yoktur. Çok çarpıcı bir benzerlik, paralellik vardır. Geçiyorum bunu. Evet, Cemal Paşa'ya halifeliği ilga etmem ve cumhuriyeti ilan etmen şartıyla seni destekleyelim diye el altından pazarlıklar yapıldı. Neticeye ulaşılamadı.